Ahmet Hakan. Kılıçdaroğlu'nun adaylığı, böyle bir şey olabilir mi? Kemal Kılıçdaroğlu açısından. Koşullara şöyle bir bakalım, Gül'ü ya da Babacan'ı aday yapsa. En başta kendi parti tabanında büyük bir isyan çıkacak. Gül'ü ya da Babacan'ı aday yapsa. Muharrem İnce'nin aday olarak tüm oyunu bozması söz konusu olacak. İmamoğlu ya da Yavaş'ı aday yapsa. İstanbul ya da Ankara'nın elden gitme durumu olacak. İmamoğlu ya da Yavaş'ı aday yapsa. Kazanamasalar bile alacakları yüksek oyla yeni lider olacaklar. Yepyeni, bambaşka ve büyülü bir isim bulup çıkarsa. Bulamıyor, yok öyle bir aday. Koşullar bunlar. Bu koşullar, Kemal Bey'e şu iki şeyi dayatıyor: bir, Millet İttifakı'nın her partisi, kendi adayını çıkarmalıdır. iki, Kemal Kılıçdaroğlu, C H P'nin adayı olmalıdır. Peki buradan bir zafer çıkar mı? Zaferi bilmiyorum. Ama seçim, ikinci tura kalabilir. İşte tam bu anda cevaplanması gereken soru şudur: ikinci turda Kemal Kılıçdaroğlu ile Recep Tayyip Erdoğan yarıştığında Kılıçdaroğlu'nun şansı olabilir mi? Meclisteki son ateşli konuşmasıyla, her geçen gün dozunu arttırdığı muhalefetle, kendisini Recep Tayyip Erdoğan'ın tam karşısında konumlandırmasıyla, gitgide artan canlılığıyla. İşte bu soruya cevap arıyor Kemal Kılıçdaroğlu. Eğer havanın kendi açısından olumlu bir noktaya doğru gittiğini görürse, koşulların da dayattığı bu seçeneği hayata geçirebilir. Muhalefeti öğrendi. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu, son günlerde ses getiren çıkışlar yapıyor. Epey etkili konuşuyor. Nirengi noktalarına yöneliyor. Yakıcı sorunlara el atıyor. Enerjisi arttı gibi. Daha hazır cevap. Gündemi belirliyor. Bu yeni bir Kemal Kılıçdaroğlu portresidir. Dikkatle izleyelim. Hasan Ali Toptaş'ın imrendiren sıyırması. Yazar Hasan Ali Toptaş'la ilgili taciz iddiaları dile getirilince, Hürriyet, mikrofonu Toptaş'a da uzattı. Hasan Ali Toptaş'ın Hürriyet muhabiri Ece Çelik'e yaptığı açıklama aynen şöyle: İnsan eril failliğin ne olduğunu anlayana kadar karşı tarafta ne büyük yaralar açtığını bilmeden, fark etmeden, düşünmeden hatalar yapabiliyor. Failliğin ne olduğunu bugün kadınlardan öğreniyoruz. Bilmeden, farkında olmadan yaptığım davranışlar nedeniyle kırdığım, üzdüğüm, yaraladığım bütün insanlardan samimiyetle özür diliyorum. Bu açıklamayı okuyan herhangi bir tacizcinin içinden geçen şey şöyle bir şey olmalı: ben de kendimi sıyırmak isterim ama asla bu kadar iyi sıyıramam. Maaş da maaş. C H P açısından kaçınılması gereken tek bir yer var, sosyal medya. Çünkü sosyal medyaya bakarsan, milletin tek derdi Çin'e gitmeyen tren, çalışmayan motor ve bir de İletişim Başkanı Fahrettin Altun'un evine giren maaş sayısı. Eşini ayrı bir birey olarak saymayan bir anlayışla, evine beş maaş giriyor, diyorlar. Defalarca izah edilmiş konunun üzerinde tepinmeye devam ediyorlar. Altun'un yaptığı, yahu olay öyle değil, türü açıklamalarına zerre aldırış etmiyorlar. Milletin onca derdi varken Fahrettin Altun'un gerçek olmayan maaş sayısı üzerinde tepinmek.
Sosyal medyadaki öngörüsüz ve sorumsuz muhaliflerin sevdiği bir tutum olabilir ama C H P gibi ana muhalefet partisinin stratejisi olamaz. Olmamalı. Aman Mehmet Hocam. Salgın vesilesiyle tanıdık Mehmet Ceyhan Hoca'yı. Doğruya doğru eğriye eğri diyen tutumuyla, güven veren tavrıyla, yapıcı yaklaşımıyla, bilimsel çizgiye bağlılığıyla gönüllerimize taht kurdu. Geçen akşam C N N Türk'te Başak Şengül'ün programında canlı yayında rahatsızlanınca hepimizi korkuttu. Aman Mehmet Hocam, korkutmayın bizi. Tez elden iyileşin. Size çok ihtiyacımız var. Irkçılığa giriş ırkçılık, sadece bizim takımın siyah oyuncusuna yönelik aşağılık tutumda belirmez. Kürtler söz konusu olduğunda, kullandığın üslupta belirir. Suriyeliler söz konusu olduğunda, ortaya koyduğun yaklaşımda belirir. Araplar söz konusu olduğunda, ettiğin laflarda belirir. Rakip takımın siyah oyuncuları söz konusu olduğunda, ağzından çıkanlarda belirir.